Where Winds Meet oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber böcek rehberi yapacağız abi. Böcekler nedir, ne işe yarar, toplamak neden önemlidir? Kısaca onlardan bahsedeceğim dostlar. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim dostlar. Şimdi abi, haritayı açtığımızda tam şu anda bulunduğum bölge var ya, oraya geleceksiniz. Şu yukarıdaki abimiz var ya, zaten hikayeye ilk başladığımızda şu yukarıdan iniyoruz. Şurası var ya, oradan iniyoruz biz. Kuşlara falan vurup. Direkt olarak abimiz de burada. Bu abimize geldiğimizde nadir eşyalar diye bir şey var, özellikler var. Buradan başlıyoruz abi. Mesela burada ne veriyormuş bize? Burayı açınca fiziksel savunma veriyormuş. Artı iki. İşte maksimum dayanıklılık beş. Şemsiye sanatı dokuz şemsiye buradan özellik vermiş. Canımı yüz elli artırmış. Fiziksel saldırımı dört artırmış. Bu şekilde siz de bakabilirsiniz. Mesela maksimum can on, maksimum can yüz elli. Burada yine özellik vermiş bir tane daha. Canavarlara karşı hasar yüzde beş. Maksimum işte şu e, nesneler var ya, nesnelerin üzerindeki o noktaları tamamlamamız gerekiyor. Mesela ben gelmişim, gelmişim, gelmişim. Şurada kalmışım abi. Şimdi bana diyor ki maksimum dayanıklılığımı artı beş artırıyormuş bu özellik. Yani stamina var ya, çiğ. Onu bak şurada sarı bir ibre var. O kadar da artırıyormuş. yüzde beş. Şey, artı beş pardon. Şimdi gereksinim olarak ben de ne istiyorum abi? Bir tane şu demir kanatlı peygamber devesi. Büyüleyici lotus. Hani mavi kelebekler uçuyor ya. Kırmızı sis böceği. Bir tane de çekirge istiyormuş abi. Bunları elimde topladıysam, yani haritadan topladıysam bunları etkinleştir dediğinde maksimum dayanıklılığımı artı beş artırdı. Sonrasında buradan bakacaksın işte ne demiş? Mesela seçkin canavarlara karşı hasar artı yüzde beş artı, bayağı iyi yani bu. Bunu hemen bunu bu neymiş mesela? Fısıltı kovanı, yani ağaçlarda, kaya kovuklarında genellikle yüksek yerlerde olan arılar abi. Onlara direkt gitmeyin, uzaktan ateşli ok atıp çevresindeki arıları yakmanız gerekiyor. Yoksa direkt sokup sizi hasta edebiliyorlar. Şimdi buradan seçkin canavarlara karşı hasarımı, onlardan aldığımız hasarı azaltma yüzde artı beş var yine. Bu da güzel bir özellik. Bunu da açtım abi. Güzel. Sonrasında ne diyor mesela? Fiziksel savunma. Ee, şimdi burada elimizde böcek kalmadı abi. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi aktif olarak çalışan iki tane harita var. Biri Çinge bölgesi, bir de Kaifeng bölgesi. Bir tane de aynı abimizden Kaifeng de var. Şunu da göstereyim. Ha, şunu, onu ben bot yaptım kendime. Şimdi Kaifeng'de şu sol üst köşe var ya. Şu ışınlanmanın üstünde şurada abi. Kaifeng'in bu şeyi kabul eden, böcekleri kabul eden adamı da burada. Şu. Kaifeng Barış Melodisi diyor ya o. Onlar da o haritadan ona teslim etmeniz lazım. Şimdi böcekler nasıl bulunur derseniz abi, direkt olarak haritayı açtığımızda normalde gözükmüyor. Ama ben bu tarz bir kendime program yaptım. Şöyle tam denk getiriyorum mesela. Şunu tam şöyle biraz şöyle götürsem. Heh, tam birebir denk geldi. Mesela haritada benim yanlarımda varmış mesela şurada. Bu şekilde denk getirip yapıyorum ben. Bunları hep toplamanız lazım. Sizin karakterinize bayağı güç veriyor bu yüzden. Bunlara buraya gideceksiniz abi. Şöyle bir saat iki saat ayıracaksınız. Ben bu böceklerin yerine nereden getireceğim reis derseniz, mesela şu benim yaptığım yazılım sizde çalışmaz büyük ihtimalle. Çünkü Python'da ben bayağı bir şeyler yaptım böyle. Böcekler gözüküyor. Ee, Alternatif map'i var oyunun. Hemen size göstereyim. Şimdi ben bu linki açıklama kısmına bırakırım. Bu haritanın linkini. Nasıl yapacağız derseniz önce gireceksiniz abi. Buradan Türkçe'ye çevirelim burayı. Sonrasında şuradan tümünü gizle diyeceksiniz. Tamam, haritadaki tüm hepsi de gizlendi. Şunu biraz zoom yapalım. Şöyle. Sonrasında şuradan aşağı doğru ineceğiz abi şöyle. Burada gariplik diye bir şey var. Seçenek var. Ona tıkladığımızda tüm haritadaki e, böcekler gözüküyor. Ya ben biraz az olsa tek toplayıp yapardım da aşırı var yani üç yüz elli yedi tane böcek var toplam haritada şekilde. Şurası daha açılmadı. Bunları hep toplarsanız dediğim gibi karakterinizi bayağı güçlendirirsiniz dostlar. Bunları toparlayacaksınız. Ne zaman gelmek isterseniz az önceki gösterdiğim abimiz var ya, şuradaki abimiz. Buna getirip teslim edeceksiniz abi. Eğer ki elinizde oradaki özelliğini açmak için gereksinimli böcek varsa abi direkt olarak açarsınız o özellikleri. Kalıcı size bonus verir. Ekstra bonuslar verir. Buradan Kaifeng'tekilere gideyim ben. Şu abimiz. Gidelim orada. Buradaki ışınlanma yerine gelince bununla ilgili küçük bir yan görev var. Sonrasında açılıyor bu abimiz. Şu ışınlanma yerinden çıktıktan sonra merdivenlere çıkacağız abi. Buradan şu şekilde abilere bir selamünaleyküm dedikten sonra şu binanın içinde şu abimiz var.
小道有失远，的大事。
Buna geldik. Şimdi burada ne açmışım ben? Şurayı açmışım, burayı açmışım. Sonrasında ne diyor mesela? Ben genellikle saldırı gücüne ağırlık veririm. Yani saldırıya ağırlık veririm. Benden ne istiyormuş abim? Kırlangıç dinlenmesi diyor. Mesela burası şehir bölgesi olduğu için çatılarda kırlangıç yuvaları var. Onları topladığınızda bu oluyor. Veya sulu bir arazi olduğu için burası e, kurbağa da olabiliyor. Tıkladım, bunu da etkinleştirdim. Artı beşte oradan saldırı gücümüzü aldık abi. Mesela bu ne veriyormuş? Maksimum canımı artı on artırıyormuş. Bir tane fareye. Veririz reis. Bir farede sıkıntı yok. He, bir tane fare değil lan. Şurayı doldurmak gerekiyormuş. beş tane. Yani şunları toparlamam gerekiyor benim. Neden elde edildi derseniz işte açık dünya keşfi diyor ama haritada göstermiyor. Sadece dur abi heyecan yapma.
哇，真没有看。
Sadece küçük harita var ya. Şu anda benim üzerimde. Yani benim kameramın altındaki küçük harita var ya. Orada mesela ışınlanalım herhangi bir yere. Mesela ben şuraya ışınlandım. Eğer ki böceğe yaklaştıysanız küçük haritada gösteriyor. Sadece çekirge olur, kurbağa olur. Sağda solda ses çıkartan zıplayan kurbağalar. Bakalım şöyle gezelim haritayı. Buraları hep toparlamışım ben ya. Ha, yukarıda bir tane çıktı bak. Dur ben kendi kameramı çekeyim bir. Şimdi kameranın üst köşesi, köşesinde sağ üst köşesinde bir tane çıktı böcek. Tamam dur, burada bir yeri, bu yerdeymiş. Bakalım şöyle. Girelim. Ha, bunların altında bak. Şu tarz ses sesi duyuluyor ya. Onun altında bir tane böcek var. Kırdım bunu. Bu hızlı kaçıyor, hemen yakalamak lazım. Fareymiş. Fareyi yakaladık abi. Gece yarısı kemir, kemirgeni. Bir tane de mesela küçük map'e bakarsak hemen şurada bir yerde var. Çekirge hatta herhalde bu. Ha, bunun altında. Oy, burada bayağı varmış. <laughs> Buğday var ya burada. Ne oluyor oğlum? Bu şekilde haritayı gezerek abi, şu şekilde. Veya benim map'ten bakarak. Daha önce neyse. Videodan sonra girerim.
Mesela şuranın haritasını ben eklemedim şeye, e, programa. Siz o attığım haritadan bakabilirsiniz abi. Şöyle haritayı tekrardan açalım. Mesela Kaifeng bölgesinde şurası. Şurada bir yerdeyim. Burada ay ışığı kurbağası varmış. Az önceki topladığımız kemirgenler var ya, onlar varmış. Mesela bir tane de şurada gökyüzü diyor, neyse o varmış. Gece yarısı kemirgeni. Bunları hep toparlayıp teslim ettikçe abi dediğim gibi karakterinizde ekstra bir sürü güzel bonuslar elde edebilirsiniz. Mesela canavarlara karşı artı beş bayağı iyi bir bonus. Savunmanızı, P barınızı, saldırı gücünüzü hepsini artırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmiş ve de yararlı bulmuşsunuzdur. Açıklamaya bıraktığım alternatif harita linkinden açarak onu telefonunuzda veya ikinci ekranınız varsa orada açın. Oradan bakabilirsiniz. Ben kendime küçük bir yazılım yaptım. Buradan M tuşuna bastığında direkt harita açılıyor. Tam sürükleyerek de üzerine denk getiriyorum şöyle bu şekilde. Oralara ışınlanıp oradan buluyorum dostlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmiş ve de yararlı bulmuşsunuzdur. Beğeniniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.